Selamlar, bugün neredeyiz? Bugün Dubai'deyiz ve em, Dubai'de dil eğitimi aldık, çalışabiliyor muyuz? Çalışırken ne gibi şartlara sahip olabiliyoruz ama bunu evli çiftler üzerinden Dubai'ye çift olarak gel- gelmeyi düşünenler için anlatıyor olacağız. Anlatıcımız da Fırat Bey olacak.
Merhabalar.
Em, çift olarak geldik ya da karı koca olarak geldik.
Evet,
Dubai'de ne tür şartlarda çalışabiliriz, ne tür e, paralar kazanabiliriz, nasıl bir yaşantımız olabilir?
çok güzel. Gerçekten e, birçok insanın merak ettiği bir soru. E, Benim eşim aşçı. E, Ben eşimle beraber gelmiş olsaydım ilk yapacağım iş evlere özel yemek. Gerçekten büyük ihtiyaç var. Çünkü restoranlar biraz pahalı. Hani ucuz yerlerde mutlaka var ama insanlar damak tadına önem verdikleri için ben bir Hintlinin yediği yemekten hiçbir şey anlamıyorum yani. Dolayısıyla kendi damak tadıma uygun bir şeyler arıyorum. Özellikle burada çok fazla Türk var. Türklere yönelik yemek servisi, yemekle ilgili herhangi bir şey mutlaka yapardım. Ee, ben zaten fotoğrafçıyım. Kendi mesleğimle ilgili bir şeyler yapacağım freelance olarak. Ee, herkesin kendi yetkinliğiyle e, ilgili. Hani Dubai fırsatlar şehri. Evet, ilk başta belki bir sene, iki sene biraz sıkıntı çekilmeyecek diyemem ama e, sonrasında inanılmaz fırsatlar sunacağına inanıyorum yani.
Evet, özellikle hani İngilizce öğrenene kadar biraz sancılı geçiyor süreç çünkü hani iş yapıyorsunuz aslında profesyonel olarak garson bile olsanız iş yapıyorsunuz, hizmet ediyorsunuz vesaire.
Evet, kesinlikle sancılı geçecek. Ama
İngilizce biraz bilmek gerekiyor ama özellikle öğrenciler böyle iki üç ay Dubai'de dil öğrendikten sonra iş bulma konusunda da rahatlıyorlar diye düşünüyorum.
evet, e, tamamen kendi yetkinliğiniz ve girişimciliğinize bağlı. Yani benim arkadaşım iş aradı dört ay boyunca kapıdan C V verip kaçıyordu. Yani bizi, bizi çektirdik arkasından. Abi bir sor ara şey gerekirse yalvar yani. Hani biraz da kişinin kendi yetkinliğine kalıyor yani.
Evet, peki. Teşekkür ediyoruz Emre.
Rica ederiz. <laughs>